Ufak bir değişim işimiz var, sonra özgürüm. Yani sayılırım. Bir saniye, şimdi güvenlikten geçiyorum, telefonu bırakacağım. Otizmli de geçebilir mi? Gel ablacığım. Alo. Ne diyordum? Ya değiştirilecek bir elbise var. Gülce ben seçeceğim diye tutturdu. O tutturunca da annem onu bana tutturdu. Siyam ikizleri gibi dolanıyoruz şimdi. Aşkım ne demek kırk dakika? Gelmeseydin daha iyiydi. Kapatmam gerekiyor. Tamam, ben de seni seviyorum. Bay bay. Gülce içeri girmeden önce birkaç konuda anlaşalım.
Konuştuğun kimle Gece?
Arkadaşım
Adı ne?
Miro, aslında daha önce tanışmıştınız ama...
Adı büyük ve küçük sesli uyumuna uymuyor. Türkçe değil sanırım.
Ne?
Arkadaşının adı Miro ya hani.
Miro aslında onun lakabı, gerçek ismi Emir ama şu an konumuz bu değil. Yürüyebilir miyiz lütfen artık?
Yani aşıksın şimdi Miro'ya değil mi?
Yani.
Üreyecek misiniz peki?
Gülce nereden çıkıyor böyle sorular ya? Allah Allah. Yürüyebilir miyiz artık?
T D K'ya göre sevgili aşık olunan kimse demek. Aşk da üreme dürtüsünü tetikleyen hormonal bir durum. Çantam sırtımda.
Çantan sırtında ve her aşk üremeyle bitmek zorunda değil. Hadi lütfen gidebilir miyiz artık? Şimdi kulaklığını takıp şarkını açıyorsun. Mağazanın içine girdiğimiz zaman sessiz bir köşeye oturuyorsun. Ben de sana uzaktan elbiseyi gösteriyorum. Sen de başında olur veya olmaz diyorsun. Böylelikle kimse seni rahatsız etmemiş oluyor. Biz de işimizi hemen halledip çıkmış oluyoruz. İstediğin zaman resim çizebilirsin. Anlaştık mı?
Tamam, anlaştık. Çantam
Sırtında. Zaten sen çıkarmadığın sürece kanatlanıp uçacak hali yok ya Gülce. Gülce, kulaklığını tak da ablacığım bir an önce girelim, ne dersin?
Hadi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Gülce, sen burada bekle, ben değiştirip geliyorum, tamam mı ablacığım? Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bunu değiştirmek istiyorum.
Arkadaşım bunun işlemin bilgisine baksın.
Hemen kontrol ediyorum.
Tamamdır.
Ne zaman almıştınız?
Üç veya dört gün oldu sanırım.
Arkadaşıma yönlendireyim size, o yardımcı olsun. Bilgisayardan işlemlere bakacağız.
Evet, doğru. Üç gün önce alınmış. İstediğiniz şekilde değişim yapabilirsiniz.
Tamam. Ya,
Ee, ücretli iade edebilirim size nasıl isterseniz.
ya bir şey yok.
Dur diyorum sana. Dur! Her yer kapandı. Nereye kaçacaksın? Dur! Nereye kaçıyorsun? Dur, polisim var. Müdüre geldik.
Hırsız değil benim kardeşim, otizmli.
Nereden bilelim hasta olduğunu?
Hasta değil, özel çocuk. Tamam ablacığım. Tamam, sakin ol. Ablacığım iyi misin? Tamam, sakin ol. Sakin ol, sakin ol, tamam. Tamam, ben buradayım. Nefes al. Tamam, sakin ol, ben buradayım. Nefes al.
Gece.
Anne, anne çok korktum.
Nerede kardeşim? Ya ben sana gözünü ayırma demiyor muyum üzerinden? Kızım. Tamam. Tamam anneciğim. Tamam. Bak ben geldim. Güvendesin. Tamam mı? Ablan dedi ki Gülce'nin çantası koptu. Ben de koştum sana yenisini getirdim bak. Bak bir tane. Tamam ağlama artık. Anneciğim. Güvendesin artık, tamam mı? Korkacak bir şey yok, ağlama. Çekme içini öyle. Tamam mı? Bak ablam burada, annen yanında. Çantan da sağlam. Biraz daha iyi misin şimdi? Biraz daha sakinledin mi? Tamam ben, peki ben sana biraz sarılabilir miyim? Kızıma sarılabilir miyim?
Ama sadece dokuz saniye.
Dokuz saniye. Tamam. Olur. Senin için dokuz saniye. Benim için ömre bedel. Tamam. Tamam anneciğim. Tamam ağlama. Geçti. Tamam.
Tamam bir tanem. Tamam anneciğim. Ağlama tamam. Atasörf ve Yelkenli Okulu öyle mi?
Evet.
De ben tam olarak ne yapmaya çalıştıklarını anlayamadım Arda Bey.
Su ve sevgi terapisi diye özetleyebiliriz.
Başarı yüzdesi ne peki?
Oldukça yüksek. En azından dönüş ve görüşler o yönde.
Çalışanların yetkinliğiyle ilgili bilginiz var mı?
Bir çocuk psikoloğu var. Belirli zamanlarda orada oluyor. Gönüllülük esasına dayalı bir merkez. Aslında bir kulüp. İlginç olan özel bireylerle ilgilenen koçların uzmanlardan eğitim almış otizmli yakınlarının olması.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Bu ilginçmiş. Yani aslında zaten olması gereken bu da.
Tek sorun Foça'da olması. Başka şubeleri yok.
İstanbul bizi çok zorluyor artık Arda Bey. Neyle mücadele edeceğimi, nasıl yetişeceğimi gerçekten bilmiyorum. Siz neler yaşadığımızı gayet iyi biliyorsunuz aslında.
Çok haklısınız. Yazık ki biz başına gelmeden başkalarının koşullarını algılayan bir toplum değiliz. Ama inanın küçük yerlerde durum biraz farklı. Daha az uyaran, daha az kriz demek her şeyden önce. Öyle değil mi?
Ee,
Tamam yazdıralım Gülce'yi buraya.
ama bir sorunumuz var.
Ne? Ha, böyle yerlerin parası hep yüksek olur. Sen parayı düşünme.
Yok, sorun para değil.
Foça. İzmir'de burası ya.
Biliyorum.
Verda.
Ha, sen üç aylık yazlık tutarız diye düşündün dedin. Mi?
Ben diyorum ki Foça'ya yerleşelim.
Yahu Verda.
Ne Verda? Bak e, sana hani bu İzmir'den bir iş teklifi gelmişti.
Ee?
E çok iyi bir teklif demiştin hani.
Sonra da arkasına eklemiştim. Keşke İstanbul'da olsaymış kabul ederdim deyip reddettim ya.
Yok, bence sen o teklifi kabul et.
Verda.
Vallahi bak yani Gülce'nin daha rahat, daha sosyalleşebileceği bir yerde yaşaması gerekiyor. Ya bütün kış neler yaşadığımızı biliyorsun sen, gördün. Orada eğer öyle bir okul varsa insanları da zaten özel çocuklara alışıktır hem.
Yahu bana bak.
Ya biliyorum. Yine diyeceksin ki emrivaki yapıyorsun.
Yani.
İşim diyeceksin, kariyerim diyeceksin, çevrem diyeceksin.
Evet. Evet.
Evet ama Gülce'den daha önemli mi? Ya görmüyor musun Cem? Bu kız İstanbul'da yaşayamıyor. Sokağa çıkamıyor. Ne zaman dışarı çıksa her şey üstüne geliyor, kriz geçiriyor. Daha ne kadar fanusta yaşayacak Gülce?
Bütün hayatımızı değiştirmeden de kızımız Gülce için bir şey yapabiliriz. Ya burada da vardır okullar. Ben araştırır bulurum bir tane.
Of. Mesele sadece okul değil. Niye anlamıyorsun? Ya küçük sakin bir yerde yaşamanın bir sürü avantajı var. Yani deniz, doğa, hayvanlar. Ya Gülce'nin ihtiyacı olan hayat orada.
Bak yine aynı şeyi yapıyorsun.
Ne?
Bana fikrimi soruyormuş gibi yapıyorsun. Aslında sen kararını çoktan vermişsin ve bana tebliğ ediyorsun. Ben de onu mu yapayım, bunu mu yapayım derken senin dediğini yaparken bulacağım kendimi gene.
Ay Allah aşkına yani hangimizin dediğinin olduğunun bir önemi var mı şu anda? Önemli olan Gülce.
Bizim bir kızımız daha var. Adı Gece. O- Onu düşündün mü o ne yapacak?
Düşündüm tabii. Gece kendini kurtardı.
Nasıl kurtardı ya?
Ya bu sene üniversiteyi kazanmıyor mu bu kız? Sen zannediyor musun ki senin dizinin dibinde oturacak gece? Bundan sonra yalvarsak bile bizimle vakit geçirmek istemeyecek.
Hiç öyle bir dünya yok.
Öyle.
Hiç öyle bir şey yok.
Ya Cem ben çok korkuyorum, anlamıyor musun?
Ya neden, neyden, niçin korkuyorsun anlamıyorum.
Ya biz ölüp gittikten sonra Gülce ne olacak? Ne olacak? Yani tamam. Gece var ama nereye kadar ilgilenebilecek gece? Onun da kendine ait bir hayatı olmayacak mı? Evlenmeyecek mi? Çocukları olmayacak mı? Cem, bizim Gülce'yi ayağı yere basan sağlam bir genç kız olarak yetiştirmekten başka bir şansımız yok. Sen çok iyi bir babasın. Gerçekten öylesin, evet. Şahanesin. Ben çocuklarımın babası sen olduğun için çok şanslıyım. Ben de onlar da.
Ama biz sonsuza kadar onların başında olamayız ki. Olamayacağız da. Ya otizm öyle geçen, yok olan, kaybolan bir şey de değil. Biz Gülce'nin yani sadece bugününü değil, elli yaşını da altmış yaşını da düşünerek hareket etmek zorundayız.
Tamam.
Ne tamam.
Tamam taşınalım.
Taş...
Baba şaka yapıyorsun ya.
Sen bizi mi dinliyorsun?
Hayır.
Evet sizi dinliyorum çünkü ben başıma gelecekleri biliyorum.
Sen...
İki dakikada sattım baba. Sağ ol ya.
Babacığım ne alakası var? Sakin ol.
Ya sen niye kapı dinliyorsun?
İşte o ne demek ya?
Aa!
Üstüne gitme kızım, ben konuşacağım.
Ne demek kapı, ne, kapı dinleme adeti ne demek ya?
Sakin olur musun? Tamam ya. Kızım. Hay Allah'ım ya Rabbim ya.